Hadi başlayın.
Arkadaşlar bu bugün resim ya ya yapacağız. O, o zaman ya ya yapalım. Tamam.
Evet.
Bu istemem.
Dökebilirsin kalemleri. Yavaş dök. Yavaş dök.
Tamam, şimdi yapalım.
Sakinleştirdi iki oyuncuyu.
Şuradan siyah bir kalem alalım hemen.
Evet Kutay, sen de çiz.
Ben
Djiku'dan Çağlar'a. Tekrar Djiku.
Babanın ne çizdiğini ne yapacaksın? Sen kendin çiz.
Bu ne?
Ben başka bir şey yapıyorum. Boş ver beni. Sen kendin yap.
Herkes kendi çizecek, tamam mı?
Levent Mercan. Fred.
Çiz anneciğim, çiz.
Tekrar Çağlar.
Tamam, sen çiz, geliyorum ben.
Tadic.
Sen ne çiziyorsun Kutay?
Ben de bu çizeceğim ben.
Hı. Aferin. Çiz.
Baba baba.
Efendim.
Baba bu baş.
Hangisini vereyim?
Boş.
Bunu mu?
Kahverengi yok yok.
Ha, kahverengi.
Bu kahverengi.
Al. Tamam, alabilirsin.
Kahverengi bu.
Evet.
Ben de ilk başta ben de
Evet.
ben de başta diye. Ben baba baba.
Hı.
Ben de bu çizim. Ben bu çizim.
Evet.
Baba.
Ne?
Baba.
Ee, sen de başka kalem al oğlum.
Aa, yok yok.
Aa, bu da boyuyor bak, mavi.
Aa, yok.
Aa, ah burada abi burada. Ah bu.
Bak.
Sen de aynı bizim aldıklarımızı alıyorsun illa Kutay ya. Kendin bir şey yet. Bir şey keşfedemiyor Kutay. Aha Pusat. Pusat da bir şey çizemiyor herhalde. Saçma sapan şeyler yapıyor.
He. Bu üç bo boyutlu olunca sen de ya, ya, göreceksin, üç boyutlu yapacağım bunu da.
Evet.
Ha, a, ha, ne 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 çizdin be?
Sen neredesin?
Belli nasıl kötü çizeyim mi?
Anne sen neredesin?
Bitince göreceğiz.
Ben neredesin?
Ben ben de çam Aa, manzara mı?
Ben manzara.
Öyle mama manzara mı olur ya? Ben ben aslında ben de bir doğal bir bir, bir resim çiziyorum.
Kimse bize kalmadı.
Sa sa sanatıma sa, saygıdır bu. Bu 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 da.
Bak mantar oldu.
Hareketli üç bu boyutluya be benzedi.
Ben de
Herkes benimkini be beğenecek be bence ya.
Bakıyoruz.
Aa, benim ben
Be, be. Kim herkese ha, hayret kalacak ha.
Aa, ben de azat yedim.
<laughs>
Ya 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 anca mısın şimdi? Bu da sanatını ko ko konuşturanlardan kim ka kalmamış ya?
Bir ben işte.
Aa, abartma ya, şu şurada iki, iki bu üç boyutlu ya yaptık ha, hemen de kı, kıskanıyorsun ya.
<laughs>
Bu dü dü. Ya da da ne ne gö durmuş ki şu şu a ay ayıp yapanlardan ba, başka ya. İ, İnsafsızlar ka, ka, kalmıştı dü, dü.
Kafanı sen de. Kap.
Ya da ya yazık ya.
Hanımefendi, kabul kabul. Busa, busa, busa.
Ha.
Busa, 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 busa.
Oh, öyle bir man manzaram olur ya ya.
Altı. Tut, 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 tut. Tut, tut, tut.
Asıl be
Evet.
benimki aşırı oluyor.
Abi.
Ne çizdiniz?
Şöyle bir tane, bir tane göl yapayım.
Uh, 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 uydurdum ben işte.
Anne. Tet, tet.
Evet.
Ben
Ama bak uydurmamız u, uydurmamın üstüne gü, güzel
Ay bu ben yedim yedim. Aşağı.
Bunu mu istiyorsun?
oluyor.
Sen.
İşte.
Bu ne?
Abinden öğren, abinden.
Bu ne?
Görüşürüz.
Ye oğlum ye, senin o.
Bak, bak basın diye de bir, bir şey de yapıyorum da kö, kötü yapıyorsun ya.
Ver onu bana.
Görürüz.
Böyle bir deniz mi olur hani?
Daha bitmedi benim. Bitince görüşürüz.
Bak benimki bitmekte.
Kutay sen de yapsana. Bak onlar bitirmişler. Sen yarışmıyor musun? Abo.
Benimki herkesten daha iyi oldu.
Bundan var görüyor musun?
Tamam tamam.
Bundan var. Bu var kek. Bu senin kekin.
Herkesten daha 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 iyi olacak benimki ben. Be. Bir de es, eskilerden kim kalmış? Bu Madaya. Herkes bu dünyada gö gözlerim bu böyle şeyler de mi görecekti ya? Ay, aşırı kö kötü şey, şeyler de mi görecekti ya gözlerim?
Hadi yo.
Bak bak Kutoy.
Benim resim bitti. Pusat'ta bitirince kıyaslarız, hepsi bitirsinler.
Var.
Adını ya yazsaydın üstüne bari.
Ben biliyorum resmimi, gerek yok.
Bu da Kutay'ın resmi.
Bak arkadaşlar.
Pusat yetişemedi.
Tutma beni lan.
Tamam yap oğlum, zaman sınırı yok. Ne zaman bitirirsin?
Ay senin ben şimdi.
Özende.
Bakalım yarışmayı kim kazanacak?
Uy, güzel oluyor. Aşırı iyi oluyor. Ben üç boyutta a a a.
Ko, kova.
Oğlum devam etsene. Hadi bitir.
Tamam.
İsim yazmaya geçti o.
Kova.
Bitirmedim daha.
Tamam bitir.
Kova.
İsmi önceden yazacağım arkadaş. Ben.
Haber ver.
Yok.
Haber ver miyim?
Oldum ya şimdi.
Altına da düştü kırmızı.
Dü düştüm.
Haber ver miyim?
Hiç umurumda.
Sıcak.
Ha? Ha?
Sıcak. Yandım. Tamam, soğusun iç. Abi daha da bitiremedi.
Ha sa sa sa. Nasıl mı ya? Ya yapalım ya.
Şşt, Kutay.
Aa, yanlış yaptım.
Ha?
Şşt.
Bir.
Okey. Kutay yaramazlık yapıyor.
Bitir. Bitirdim.
Şimdi bize bunu anlat Enik bir. Bir anlayalım.
Dur şuraya.
Adının da son harfini unutmuşsun. Nerede T'si?
Ha, T, T, T ne? Nerede? Ee, evde mi unuttum T'yi? Ve bitirdim. Bitirdim.
Ver bakalım. Bir gösterelim Enik. Şimdi bir de bunu bize bir anlat bakayım. Ne bu?
Ne o resim anlamadım ki ben.
Şey bak. Bak.
Anlat bakayım. O gözler ağız herhalde.
Evet, ağız.
Evet. Dağ, konuşan dağ mı?
Bak da.
Ne o?
Evet da.
Hmm.
Su verin.
Ama değişik bir bakış açısı olmuş.
Su verin. Su verin. Su verin.
Na na nasıl de de şikayet olmuş.
Şimdi babanınkini gösterelim.
Su verin. Su verin.
Babanınki bu. Pusat beğendin mi?
Su ver. Su ver.
Bu mu?
Hadi kalk.
Tamam.
Su ver.
Yoksa bu mu?
Tamam vereceğim.
Su ver.
Tamam.
Ben ben hangisini seç beğendim biliyor musun? Gerçek anlamda bunu <laughs> beğendim.
Bak.
Nana ba,
Değil, dur kahve var.
Ben orada manzara yapmışım.
arkadaşlar ka
De dere var.
ka kameraman bu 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 bunu be, be yani bunu bunu
Gel.
Burada da kulübe yapmış herhalde. Şu kulübe galiba. Bu ev. Ağaç. Merdiven nereye gidiyor? Bu yol mu merdiven mi? Köprü mü? Gelince bir soralım babana.
y
Yol herhalde.
İçeri götür de en son oraya koy, tamam mı? Koy koy, geliyorum. Geliyorum geliyorum. Ver bana, ver ver. Ne olacak ya?
Yanlış yazdın.
ne
Baba yazmak istedin herhalde, yanlış yazdın.
yırtarım.
Baba yazabilmen için B ile başlaman lazım. B, B diyorlar ya bak. B, A, B, A.
Neyse, birinci sen oldun. Çak. Kazandın. Yaşasın.